Bismillahirrahmanirrahim. Kaygusuz Abdal Besmele-i Şerif'le söze başlıyor. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uh. İnnallâhe ma'allezîne tekkav vellezîne hum muhsinun. Bismillahirrahmanirrahim. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Peygamber Efendimiz'e ve ehli beytine olsun selamımız. Selat ve selam. Bu kitabın adı Yol Gösterici. Yanık Aşıklar Kitabı, Sadık Kişilerin Özellikleri. Nasip olursa birkaç derste onu bitiririz inşallah. Bu kitapta akla sığmaz bilgiler vardır. Ama dünya şartlarına bağlı geçim işlerini bilebilen akıl bu bilgilere ermez. Çünkü o tür akıl bu yolda topaldır ve kördür. Aslında bu akıl dünyada da öbür dünyada da işe yaramaz. Zira orada da kördür, burada da kördür. Bu tür aklı meaşe derler. Dünya yaşamı için gerekli geçim şartlarını bilen bu çeşit işlere akıl eren akıl demektir. Bu akıl sahipleri Kur'an-ı Kerim'i bile yazıdan ibaret görür. Okusan manalarını kavrayamaz. Anlatsan inanmaz. Aklı meaşe sahipleri bu kadar cahil ve ahmak olmalarına rağmen bir de kendilerini üstün görür, daima haklı olduklarını iddia ederler. Bu aklı yoldaş edinen, ona güvenen kimse güneş ışığını görmeyen, boşuna çalışan fakat onu görme yeteneği olmayan yarasa gibidir. Aklı meaş yalnız bu dünya işlerini bilir ve onunla yetirir. Bilmek ancak bu kadarcıktır deyip durur. Bu yerden başka her yer ve bu gökten başka gök olduğunu dahi hayal edemez. Sığmaz ona. Ezbere konuşur. Tanımadığı şeylerden bahseder. Bal demekle ağız tatlanır mı oğul? Ağız ancak bal yemekle tatlanır. Aklı meaş sahibi ariflerin halinden habersizdir. Ariflerinin gündüzlerinin bayram, gecelerinin kadir geceleri olduğunu nereden bilsin? Cenab-ı Hak ariflerin yoldaşı olmuştur. Artık onlara Cebrail aleyhisselamın aracı olması gerekmez. Bu kitapta aklı meaş sahiplerinin işitmediği, bilmediği haberler verilecek. <coughs> Dikkat et. Aklı meaş geçinme aklı ki dünyada maddi tehlikelerden korunarak yaşama, geçinmek için gerekli olanları ayırıp tedarik etme kabiliyetidir. Aklı meat ise manevi manaları anlama, sonunu ahireti düşünüp ona hazırlanma yeteneğidir. Lambayı yaksanıza. Buradaki. Salih kaldır kaldır lambayı.
Aklın dört çeşit manası sayılmıştır. Hayvanlardan onunla ayrılır. Onunla ilmi kabul eder. Sanat ve fikir sahibi olur. Nazari ilimler ve eşya onunla idrak edilir. Zaruri ilim parçasıdır. Çocuğun zararlı ve faydalı şeyleri ayırması gibi. Tecrübeyle elde edilen ilimdir ki eksik olunca gabi ve ahmak derler adama. Dördüncüsü ise işin sonunu bilmek ve dünyevi taat ve şehvetleri çeken kuvvettir. İlk ikisi tabi olarak Allah tarafından herkese verilmiştir. Son ikisi ise kazanılarak elde edilir. Tecrübeyle elde edilen ve işin sonunu bilmek olan ilim. Zaruri olan akıl herkeste aynıdır ama diğerleri herkese göre farklıdır. Hatta biraz insanda gençlikte farklı, orta yaşlı da farklı, yaşlanınca gene farklıdır. Çünkü şartlar değişir. Akıl gibi ilim de herkeste farklıdır. Bazısı anlamaz, bazısı çok zor anlar, bazısı ufak bir işaretle hemen meseleyi kavrar. Peygamberlerdeki ilim öğrenme ve işitme olmadan açığa çıkar ki işte buna ilham denir. Hadis-i şerifte Ruhul Kudüs, Cebrail aleyhisselam benim kalbime öncekilerin ve sonrakilerin ilmini nefsetti buyurmuştur Peygamberimiz. Diğer bir hadiste de Peygamberimiz Cebrail benim kalbime ne akıttıysa ben de onu Ebu Bekir'in kalbine akıttım buyurmuştur. Bu silsile sahiplerinin kalbine ilim böyle akıtılarak gelir. Nasibi olan anlar, <coughs> nasibi olan taşlar. Akıl ile çalışıp çabalayanlar öküzden süt sağmaya uğraşırlar. Akılsızlık elbisesini giyip peygamberlere uymaları daha iyi olurdu. Peygamberlere öyle uyup bağlanmalıdırlar ki akıl ile bir yaprak bile satılmamalı. Yani peygamber hükümlerini akılla tartıp itirazda bulunmamalıdır. Tasavvufta küçümsenen akıl, mücadele, münazara, tartışma, susturma manasındaki yetenektir ki felsefecilerin aklı ve dünya menfaatlerini toplamak için uğraşanların aklıdır. Onlarla zaten başa çıkılmaz. İşte bu aklı meaş hiçbir zaman ariflerin ulaştığı yere erişemez. Onların yerini, yolunu bulamaz. Zira maneviyat ilminde bu aklın rolü ve yeri yoktur. O konuda aklı meaş sahipleri şaşkındırlar. Bu ilme ancak aklı meat sahipleri erebilir. Buna kuş dili derler, hal lisanı söylerler. Bu dili bilmek değme kimseye nasip olmaz. O dili bilmek için ya Süleyman Peygamber veya Feridüddin Attar gibi veli bulmak gerekir.
Bu ilmin ne demek olduğunu kalp gözü açık olan kimseler bilir. Aklı meaş ancak zahir işlerini, dünya işlerini kurtarmaya elverişlidir. Ama batın ilminden habersizdir. İrfan sırlarından, marifet ilminden binlerce söz dinlese asla etkilenmez. Marifetullah'tan nasip almak için kamil mürşit terbiyesine girmek, evliya toplantılarına devam etmek gerekir. Ama bu da layık olanlara ancak nasip olur. Güzel ahlak ve azimle istekli olmak lazımdır ki hiç duymadığı bilgilere erişilip ince manaları idrak edebilsin. O halde hemen ariflerin, velilerin sohbetine girmelisin oğul. O toplantılarda mana zevkleriyle kendinden geçmelisin. Onların toplantılarında bir saat bulunmak kendi başına bin yıl ibadet etmekten daha faydalı ve daha tesirlidir. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de buyurmadı mı? Hac suresi kırk yedinci ayette. Rabbinin katında bir gün sizin saydığınız yıllardan bin seneye denktir. İşte arif sohbetine erişmeden bu yüksek amaca ulaşılmaz. Ama binlerce kişi ariflerin yakınlığına erdi de yine bir şey elde edemedi. Zira onların ya azimleri yetersizdi yahut eski bildiklerini bırakmadılar, taklitten kurtulamadılar. Din yolunda ana babayı taklit edip kalmak, onlardan görüp öğrendiklerinden çıkmamak Allah yoluna büyük perde ve engeldir. Herkesin başındaki zaten bela odur. Bu engeli aşmak için aklı meyat gereklidir. Bu perdeyi ancak mert olan kişiler aşar. Bu engeli mert olanlar aştığı gibi oradan öteye geçmeleri himmet ister. Bu yüksek ilmi alim ve arifler bilir. Alçak kişiler bilmez. Çünkü onların aklı, aklı meaştır. Onların aklı meadı yoktur. O yüzden bu ilmi anlamazlar. Onlara bu manaları açıklayacak irfan sahibi bir şeyhleri olmadığı için bu ilme dair bilgi onlara ulaşmamıştır. Bu bilgilerle karşılaştıklarında şaşırır kalırlar. Kızar öfkelenirler. Ağırlarına gidip fırçalandık derler. Çaresiz kalıp bu ilme dair sözleri inkar eder. Bu sözler küfürdür. Bu sözleri söyleyenlerin sayısı azken onları hemen ortadan kaldırmak lazımdır der ve buna çalışırlar. <clears throat> Bu azgın ve eksik kişiler Hakk'ın askerlerinin tükeneceğini sanırlar. Halbuki Hak Teâlâ'nın yardımcısı olan yaratılmışlardan hiç kimse onlara zarar dokunduramaz. Eğer onlardan biri amca oğullarından sorsa cevap vermem. Kardeşler, siz bilirsiniz ki ben ancak gözümle görüp gönlümle inandığım şeyleri söylerim. Görmediğim ve kesin olarak bilmediğim şeyleri söylemem. Elimin ulaşmadığı şeylerden bahsetmem. Sözümü tutmayanlarla konuşmam. Benim şahitlerim benim gördüğümü gören, gösterdiğim delilleri bilenlerdir.
Benim arzu ettiğim dostlar da onlardır zaten. Onların bana yoldaş olmalarını, sözlerimi dinleyip anlamalarını ve onların söylediklerini dinlemeyi isterim. Bilmediğim şey olursa onlardan sormak, müşkülümü hallederse canımı onlara vermek isterim. Bilenden sormak ayıp değildir. Şeker isteyen şeker kamışını arar ve sorar. Ayıp değildir. Dost bizim olunca söz de bizim olur. Sözler dost içindir. Dostlarla söyleşelim. Dostların yüzüne bakalım. İşten konuşalım. Tanıdıklarımızı doğru yola getirelim. Daima ab-ı hayat içelim. Doğru özlü, doğru sözlü, gönlü açık, sözünde duran kişiyle yoldaş olalım. Ey azizim, sözün kısası, sen seni bilmek gerek diyorum. Anlasana. Sen kendini bil diyorum. Dinlesene. Suretten mi ibaretsin yoksa can mısın? Kul musun yoksa bana sultan mısın? Kendini niçin bilmeyesin? <coughs> Eğer can isen temiz ol. Temiz işlerle uğraş. İşin sonuna bak. Eğer bedenden ibaret isen gideceğin toprağın altıdır. Can olamazsın. Olmadığın şeyleri aldatmamalısın. Bu hesabı kendinle yap. Peygamber de sana emretmişti, dinlemiyorsun. Ölmeden evvel muhasebenizi yapın diye. Kendinle hesaplaş, sonra karşıma çık. Hesaba çekilmeden sen kendini hesaba çek ki kendini tanıyasın. Zira kendini bilmeyen kişiye atasının, kendini bilen kişiye atasının kanı helal, kendini bilmeyen kişiye anasının sütü haramdır. Ve bütün yedikleri boştur. Fırsat elindeyken bu kıymetli ömür sermayeni niçin boşa harcarsın? Niçin dostlarından ayrılıp için yana yana geziyorsun? Seni ezelden asıl vatanından buraya yollamadılar mı? Arkandan sana güzel amel işle diye peygamberlerle haber göndermediler mi? Onlardan yüzünü çevirdin, sözlerini tutmadın. Dünyanın süsleri, geçici tatları seni aldattı. Gaflet ağacına sıkıca bağladı. İşini tam yaptın zannettin ama aldandın. Gözlerini aç, uyan. Şimdiye dek bilip öğrendiklerini bırak. Kamil bir mürşide erişmeye bak.
Peşime takıl, irfan sahibi ol. Gerçek ilim ve gönül sahiplerinin yanlarına git. Toplantılarına katıl. O zaman gönlünde hikmet ve marifet pınarları kaynamaya başlayacak. Bunlar sen seni bildikten sonra olacak. Ancak o zaman ahiret hastalıklarından emin olacaksın. İnsanda gizli hastalık çoktur oğul. Herkesin sen doğru yoldasın, gidişatın iyidir dediklerine aldanma. Milletin seni doğradığına bakma. Perişan ettiğine inanma. Kendini beğenme sıfatı şeytan sıfatıdır. Şeytanlardan ve şeytandan kurtul. Dünyanın şanı, süsleri ve hileleri kendini beğenenlere aldatı, mahrum bıraktı. Ama aldananların kendi hallerinden haberi olmadı. Ömürleri sona erip dünyadan ayrılmak vakti geldiğinde dünyanın büyüsü bozuldu. Kiminin eşek, kiminin sığır, kiminin domuz, kimisinin de maymun, kimisinin yılan olduğu o zaman ortaya çıktı. Gördüğün rüyalardan ve rüyaların içindeki hayvanlardan sözümü anlarsın. Kıyamet vakti dirilip kabirden bu değişim suretle kalkar insan. Dertlere batar, şaşkın durumda kalır. Ne yapacağını bilemez. Çok pişman olur ama artık çare kalmaz. O suretlerden çıkıp kurtulması imkansızdır artık. Dünyadayken kamil mürşidi bulmuş olsaydı, mürşidi onun çirkin suretini giderip arif elbisesi giydirecekti ona. O zaman mahşer gününde yüzü ak olur, üzüntüsü kaygısı olmaz, gözü aktan başka bir şey görmezdi. Elbisen dikilmiş, biçilmiş, hazır bekliyor. Giymemekte inat etme oğul. Laf dinlememekte inat etme oğul. Anlamadıysan şimdi sana biraz daha açık anlatayım. Belki bu sözlerimden anlarsın. Gönlünde gizli bir mana vardır ki dil ile anlatılmaz. Sen seni bilirsin. İçinden geçenleri düşünürsün. Ancak gönülden bana yol bulan o zaman benim kalbimdeki manayı anlar ve hak erenlerinden olur. İşte onun hükmü o zaman geçer. Bütün kainata hükmeder. Çünkü nerede olsa hak onunla beraberdir. Zira sözün aslı gönüldedir. Gönül denizine ulaşan hangi mana incisini çıkarmak isterse dalıp çıkarır. Surete bakıp surete saplanıp kalanların boynunda gaflet yuları takılıdır. Onlar eşektir. Taatleri, ibadetlerinin hepsi bir harman gibi olsa yanar gider, yok olur.
Belki de bu duman, bu yangının dumanı göğe çıkar. Zira Hak Teâlâ gönlü kendisi için yaratmıştır. Ve buyurur ki beni kırık gönüllerde arayın. Ben orada bulunurum. Gönle girmeyen gafil oldu. Gönle yol bulup girmiş olan kişiye köle olan kimse aldanmamıştır. O seni köleliğine kabul ederse sana ne mutlu. Bu büyük bir devlettir. Gönülden haber olmayan kişi şekeri şeker kamışından ayırmamış kişiye benzer. Ben ona ne anlatayım? Benim dediklerimden anlamaz ki o. Muhittin Arabi Hazretleri demedi mi? Bizden olmayana sözümüz haramdır diye. Benim sözlerimden başka anlamlar çıkarır o. Kafasına göre anlar, bildiği gibi yapar. Kendini haklı görür. Onun için öğüdü ehil olana vermek iyidir. Eşeğe öğüt olur mu oğul? İnciyi midyeden, miski ceylanlardan almak gerek demişler. Çünkü hakiki inci ancak bir tür midyenin karnından çıkar. Gerçek misk de Hindistan ceylanlarında olur. Cahil ve kaba kişiyle marifetullah söyleme. Kuru yere tohum atmak gibi olur. Eşeğin boynuna pırlanta takmak veya öküzün önüne şeker dökmek gibi olur ki acayip düşer. Öğüt iman sahibi için büyük bir nimet ve devlettir. Cahile öğüt vermek ise arife eziyettir. Marifetullah yani Hak Teâlâ'nın sırları Hakk'ın cevherleridir. Gönlüne giren kimse gönülde ne kadar yaramaz şeyler varsa sürüp çıkarır. Allah'tan başka bir şey bırakmaz. Dertleri, kederleri yok eder. Erenleri yüksek mevkiye erdirir. Yüksek mertebedekileri de en aşağıya indirir. Allah aşkına düşürür. Aşk şarabı içerek safiyyun denilen saf ve üstün kimselerden eyler. O zaman kim girerse o gönle emin olur. Resulullah buyurmadı mı? Bu kapı emniyet kapısıdır, bu kapı yokluk kapısıdır. Kim girerse kurtuluşa erer. Cenab-ı Allah da Ali İmran suresi doksan yedinci ayette kim girerse bu kapıdan içeri emin olur dediği mana budur. Ey kardeşim, sen de gönüldeki Rab Teala'nın ilmini ve kitabını oku. Gör Cenab-ı Allah oraya neler nakşetmiş. Başka yerlerden gözünü çevir, kendine döndür. Kalbin kitabını oku. İş işten geçmeden. Gönül göğünden devlet ayının, saadet güneşinin doğduğunu gör. Bunları görünce gözünden gaflet perdesi kalkar. Görürsün ki Allahu Teala'da bir perde yok. Perdenin tamamı tümü sendeymiş dersin. Hak Teala'nın kitabı açıkça ortaya çıkar. Kara dikenden beyaz güller açılmaya başlar. Benlik karanlığı gider, aydınlıklar saçılır. Gönlünden hırsızlar gider, melekler girer.
Resulullah buyurmadı mı hadis-i şerifte? Kalbinizde hem şeytan hem melek vardır. Şeytan gider, melek kalır. Senin bu vücudun bir dükkandır oğul. Sana kiraya verilmiştir. Sen o dükkanın sahibi değil, kiracısısın. Kendini aldatıp başkasını da aldatıp mal sahibiyim zannetme. Dükkanda esnaflık yapacağın yerde kalkıp çiftçilik yapmakla uğraşıyorsun. Halbuki o dükkanın bir köşesinde büyük bir hazine gömülüdür. Dükkan senin elindeyken orayı kaz da gönül hazinesini çıkart artık meydana. Yoksa kira müddeti dolunca seni dükkandan çıkarırlar. Hazineyi de bulup alırlar. Senin elin boş, arkasından baka kalırsın. Gönül dükkanını kazmak demek Allah'ın zikriyle gönlü Allah'tan gayrı olan şeylerden temizlemek demektir. Niye hala temizlemedin? O zaman en büyük hazine olan Allah'ın nurunun orada bulunduğu ortaya çıkar. Onu ortaya çıkarmazsan ölüm gelip çattığında Allah'ın o en büyük hazine değerindeki emanetinin orada olduğunu, onu bulmak fırsatını kaçırdığını anlarsın. Şaşkınlık ve pişmanlık içerisinde kalırsın. Şeyh bunları söyler. Doktor gibi. Yapana himmet ulaşır, yapmayana hava ulaşır. Ondan sonra o dilinden hala desin şeyh himmet etmedi diye. Bir de bu sözünden dolayı ne kadar vebale geldiğini yarın ahirette görür. Dünkü okumuş olduğumuz Hızır Aleyhisselam kıssasında gördünüz ki koskoca İbn Sakka'nın senelerce yapmış olduğu ibadet de boşa gitmesin diye sonunda kafir olunca Eshab-ı Keyf'in köpeği olan Kıtmir'e sevaplarını Allah gönderdi. Nedenini git Allah'a sor. Sen seni bilmiyorsun. Salih! Nerede kaldı ki Allah'ın ilminden haberin olsun, kalbinden bilesin. Yaptıklarının hepsi senin hayır diye bir kenarda duruyor zannettiklerin Cenab-ı Allah belki köpeğe değil de Üzeyir Aleyhisselam'ın eşeğine gönderir. Sen elin boş olarak orada oturur ağlar kalırsın. Ben yapmıştım. Yaptıklarının karşılığını dünyada görmüştüm derler. Vücudun mülkiyeti ne zaman senin eline geçerse bilir, geçer bilir misin? Süleyman Aleyhisselam gibi rahmet yüzüğünü nefis şeytanının elinden kurtarıp ondan aldığın zaman. İşte ancak o zaman güven içinde olursun. Aksi halde o kutsal sihirli yüzüğü şeytanın eline vermiş oldun ki şeytanın eline geçtin. Onlara karıştın demektir. Bir erkeğe nikahlı bir kadını başka bir erkek nikahlayamaz. Bir karı bir adamla nikahlanır. Gönül dünyaya bağlı olsa nefis isimli bir şeytanla evlenmiş kadın gibi olur.
Onda nefis hükümran olur. Kocası istediğini yaptırır ona. Anlayana sözüm sazdır oğul. Ama gönül hakka bağlı olursa o gönülde nefsin sözü geçmez artık. Demek istiyorum ki hak yoluna girip hakkı bulmak isteyen kişinin benliği ve bencilliği bırakması lazım. İnat edip de hala birbirini yememesi lazım. Sen bana söyle söyledin, sen bana böyle söyledin. elli defa söylese ne olacak? Ne için bırakmazsınız? Yoksa hakkı ve hakikati göremez. Cenab-ı Allah'ı tanıyamaz. Çünkü tanıması ona haramdır. Bu haramı bırakması şarttır. Senin bakar kör olduğunu söylesem gönlün bulanır, üzülürsün. Oğlum söylemesem senin kendinden haberin olmayacak. Kıymetli ömrünü yele verip boşa geçiriyor. Vakitlerini boşu boşuna geçiriyor. Ayakta uyuyor. Ama seni kıyamet günü uyandıracaklar, iş işten geçecek. O vakit dediğimi anlayacaksın ama artık pişmanlık fayda vermeyecek. Bu vücudu ve bu canı bir daha bulamayız. Bu fırsatı bir daha bize tanımazlar. Feleğin çarkı o hisarı çok oldu yıkalı. Bir daha yapılmaz. Cenab-ı Allah bunları tam iyi anlayıp anladığımızla amel etme nasip müyesser eylesin inşallah. Nasip olursa yarın kaldığımız yerden inşallah devam ederiz. El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim.